Ey kermes işi yapanlar! Özellikle alın şunu fakir fukara, yetim gurabaya verin diye vermiş oldukları o elbiseleri, o kıyafetleri, o ayakkabıları, o malzemeleri tutup da paraya çevirenler. Senin almış olduğun emaneti yerine getirmen lazımdı. Onu ihtiyaç sahibi fakir fukaraya bedava vermen lazım. Sen onu ihtiyaç sahibi olan adama parayla satıyorsun ya. Emanete ihanet değil mi bu? Allahu Teala hem dünyada hem ahirette bunun hesabını sormaz mı zannediyorsun? Çok mu ihtiyacınız vardı bu paraya yani? Bu kermesler yapılarak özellikle para kazanmak, bir şekilde para elde etmek için böyle şeyler yapılıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Sen bunu fakire ulaştıracaksın. Çünkü sen burada emanetçisin. Senin işin ihtiyaç sahibi ile onun ihtiyacını karşılayan kişinin arasında bir köprü olmak. Paylaşın arkadaşlar bunları, millet görsün, bu kermesleri artık yapmasın. Hangi kurum yapıyorsa, hangi cemaat yapıyorsa, hangi topluluk yapıyorsa. Bir insanın ihtiyacını karşılamaya yönelik yapılacak olan eylemler, hizmetler başkalarının ihtiyacını eğer engelliyorsa böyle hizmet olmaz olsun. Ben şunun ihtiyacını karşılayacağım. E peki öbürünün ihtiyacı ona ne olursa olsun. Ama onun hakkıydı, ona verilecekti o. Olsun. Bizimkinin ihtiyacı karşılansın da ona ne olduğu mühim değil. Oldu mu şimdi? Allah akıl fikir versin.